Arkadaşlar zindandan kaçmaya çalışıyoruz ve orada muhafız var. Dur oğlum. Şuradan ben... Arkadaşlar muhafızı. Abi ne yapıyorsun? Senin yüzün yok ya. Adamların yüzünü para piçi. Oğlum bana hiç yakışmamış lan. Neyse. Arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Ve Enes'in de kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız ne olur abone olun ve like atın. Allah gelecek bugün. Bugün gelir. Vah, oğlum ölmemem lazım lan. Çok zor. Bak ucu ucuna ya. O burası da. Koş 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 koş. Ay burası çok zor. Ah, ah. Tamam ölmedik. Değil mi? Çok zor. Aha yaptım tamam. Buradan merdivenlerden çıkalım. Arkadaşlar bu arada üstüm nasıl olmuş? Yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Kaç çık çık. Allah Allah. Ah çıktık. Tamam. Burada bir tane sarık da oluyor. Sen hangisi sence? Sence hangisi? Ben açayım. O mu? Aha o galiba. Ben niye alamadım? Aha aldım. Anahtarla aldım. Aa kapıyı açmışlar. Buradan ben de aldım. Oğlum beni bekleyin lan. Oğlum buradan gidiş yolu var. Ah! <laughs> Salak gibi ya. Ya size rezil oldu. Allah kahretsin ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse. Risk attık. Ne yapalım? Risk atmayacaktık. Ah! Abi öleceğim ya. Öleceğim yok korkuyorum ama. Arkadaşlar yazınız nasıl? İnşallah güzel geçiyordu. Ben buradan şuraya hop. Ah! Ucu ucuna öldüm. Ne nasıl öldüm? Düştüm yeri bostanlarına. Allah! Aha yaptım. Tamam. Koş koş koş. Koş koş koş. Buradan aşağı doğru değil mi? Evet. Oh. Abi senin neden yüzün yok ya? Yani ne yaptılar abi ya? Buradan buralara değmeden gidiyorduk. Böyle. Allah! Oğlum yukarıda şeyler var. Dikenler var. Eğer aşağı düşersek bunlar bizim baş. Oğlum nerelere geldik ya? Biz zindandan kaçacaktık, nerelere geldik ya? Koş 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 koş. Buradan tamam. Bu ne? Buraya basmayacağız. Ah! Allah! Allah! Buradan, buradan böyle, buradan böyle. Tamam. Allah! Oğlum biz zindandan kaçacaktık yine öldüm ya. <laughs> Kelle falan. Ya yine öldüm. Ya başlayacağım ya. Arkadaşlar çok kötü parkur yaparım. Emir benden daha iyidir. Bunu da söyleyeyim yani. Salam. Koş. Aha çarpmadı. Tamam. İyi ki son anda kurtuldum. Abi ucu ucuna gelip atlayacağız. Tamam. Ah. Tamam. Arkadaşlar ben de bir abonem, bir 90 abone çıkıyorum bir düşüyorum. Anlamadım ki. <laughs> Bir abone olun arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video gelmiyor. Çünkü biraz hastaydım. Sonra olaylar oldu. Sonra işte öyle yapmaya başladım. Allah'ım ya. Abi ben neden kötüleştim parkurda? La ben eskiden iyiydim oğlum ben parkurlarda. Hadi. Tamam. Tamam. Tamamdır. Lan ucu ucuna abi şöyle hız parkurlarını sevmiyorum ya. Yani hadi zevkli de çok da sevmiyorum yani. Allah tamam. Allah. Allah. Allah tamam. Tamam. Ah işte bu son an. Ya oğlum oraya kadar koş diyor. İlla bizi yiyeceksiniz ya. Allah tamam. Geldik. Burası neresi? Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Buraya geçmeden önce ne olur bakın abone olun. Abone. Bakın bu zindandan kaçmak için abone olmamız lazım. Abone olma. Dilim dönmedi, abone olmanız lazım. Bir söyleyemedim ya. Tamam. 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 Buradan böyle buraya açalım. Oğlum bunun bir sıkı sıktı saniyesi vardı sanki ya. Hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorum. Aynen hatırlıyorum, bunun saniyesi vardı. Bak kapanıyor. Kapanıyor. Bak kapandı. Aa, ejderhayı gördüm. Oğlum orada boşluk var da oğlum ben oraya o yaptım. Bilmiyorum. Oğlum buraya kadar ölmeyeyim ya. Zaten boş. Burada boşluğumuz. Tamam. Şöyle tamam. Bir aldık. Oğlum ben yavaş zıplıyorum ya. Allah oğlum. <laughs> Ne bu lan? Kuyru. Asansör. Asansör kısmı. Abi checkpoint. Biraz farklı, tamam. Asansörü unuttum ben ya. Ben aşağı atlayacağız zannettim. Abi çok salak. Bir şey yap. Allah unutmuşum bu oyunu. Bayağıdır oynamıyorum. Hadi. Heh. Biraz çıkıyoruz. Göremiyorum. Ah ah. Tamam. Aha, açık. Tamam. Ah. Tamam. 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 Allah bulmadı çık lan. Bunu da bu ne kadar ya? Çok zor ya. Ben kaçamadım. Oha olmaz. Abi senin yüzünü gelmişler. Ya ben bunun ağzına mı gireceğim? Ay, bu insan kemiği yemiş. Ay, ağzına oğlum ben bunu ağzını bıçaklayarak öldürdüm ki. <laughs> Oo! Bu ne ya? Çok saçma yapmışlar. Arkadaşlar çok saçma. Oğlum ben buradan tamam. Vallahi yaptım. Nasıl yaptım? Bir şey bilmiyorum. <laughs> Allah delireceğim ya. Yemek istiyorum. Tamam. Bak şunu tam yüzüne attım ya. Şunu tam abim. Çok sinirlendim ya. Abi bak böyle oyunlarda gıcık oluyorum. Sinirleniyorum. Bak ben şu an sinirlendim ama. Allah. Allah. Tamam. Bayağı zıpladık. Tamam. Hadi. Sonunda ölmek istemiyorum. Tamam. Tamam. Diğer oğlum buz. Oh. Buz ne alaka lan? Su ne alaka aslında? Oh. Buz var. Bunlar buz mu? Oh. Oo, öldüğümü zannedip bir de çalıştım ben. Yaşıyorum. Tamam. Tamam. Şu an Boğaz'daydı galiba. Herhalde öyle bir yerlerdeyiz. Tamam. Tamam. Bunlar kısa bir dakika. Burada lazerler var. Ağzında lazeri var ya. Ağzından alev çıkarıyor. <laughs> Çünkü yerlere yanıyor ağzına. Ah. Ama çıktım. Geliyorum. Kuyucu sormuyor baksana. Geldim. Hı. Oğlum merdiven neden bu kadar uzun ya?
Çıkacağım çıkacağım. 10 sene merdivende çalıştım. Böyle oğlum merdiven düşmesi gerekiyor böyle. Tamam koş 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 koş. Çok az kaldı. Hadi. Bu boynum tutandı. Hah, geldik. Burada asansör var değil mi? Geldik. Hadi çıkar bizi. Abi yukarıyı göremiyorum ki ya, neyse. Bekleyeceğiz. Ne diyor? Geldik. Hayır. Düşüyordum. Oğlum burada galiba bizi bir şey kovalıyordu ya. Aynen bir şey kovalıyordu sanki. Ama burada bir şey kovalamıyor muydu? Yok, neyse. Bizi burada bir şey. Oğlum ben hatırlıyorum. Bizi burada bir şey kovalamıyor muydu ya? Neyse. Arkadaşlar en son oradan bayağı korkutucu. Hadi lan çok az kaldı. Oğlum hayalet mahalet yok muydu ya? Ya da muhafızı geliyordu, anlamadım. Hadi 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 şuraya geldim artık. Tamam. Aha. Bitirdik be ya. Allah'ım çok teşekkür. Evet arkadaşlar bu oyunu da bitirdik ama bir dans edelim. Uy. Uy. Uy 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 uy. Uy uy. Evet burada değişik bir şeyler var. Oh. Wow. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bizden bay bay.